Şimdi kaldırma kuvveti ile ilgili örnekler çözmeye devam edeceğiz ve kaldırma kuvveti ile ilgili bir özellik söylemek istiyoruz. Şimdi bir cisme sıvı tarafından bir kaldırma kuvveti uygulanıyordu ve bu kaldırma kuvvetinin büyüklüğü cisim tarafından yerine değiştirildiği sıvının ağırlığına eşit. Bu kural önemli. Şimdi bu kural daha çok taşıma kabları için kullanılacak ve taşıma kablarına nasıl bir yorum yapacağımıza bakalım. Ama unutmayalım, cismin ağırlığı eğer kaldırma kuvvetine eşit mi değil mi buna bakaraktan taşıma kabları ile ilgili yoruma bakacağız. Ama unutmamamız gereken temel nokta kaldırma kuvvetinin büyüklüğü cismin yerine değiştirdiği sıvının ağırlığı kadar olduğunu unutmamamız gerekiyor. Şimdi şöyle düşünelim. Bir cismi sıvının içerisine bıraktık. Sıvının içerisine bıraktığımız zaman kaptan bir miktar sıvı taştığını göreceğiz. Taşan sıvının bir ağırlığı olacak ve şöyle düşünelim. Taşan sıvının ağırlığı da neye eşit olacak? Yukarıda söylediğimiz gibi kaldırma kuvvetinin büyüklüğüne eşit olacak. Yani bu kaptan kaldırma kuvvetinin büyüklüğü kadar sıvı taşmış olacak. Buraya doğru. Kaldırma kuvvetinin büyüklüğü kadar sıvı taşmış olacak. Bakın aynı mantık burada. Cismi sıvının içerisine koyduk. Kaptan bir miktar sıvı taştı. Ne kadar? Tabi ağzına kadar dolu olduğunu düşünüyoruz ilk etapta. Kaldırma kuvvetinin büyüklüğü kadar sıvının ağırlığı taşmış oldu. Aynı mantık burada da geçerli. Kaldırma kuvvetinin büyüklüğü kadar sıvının dışarı taştığını söylemiş olduk. Peki gelelim şuraya. Cismin dengede olması için temel mantık neydi? Cismin yere doğru olan ağırlığının neye eşit olması gerekiyor bu durumda? Kaldırma kuvvetine eşit olması gerekiyor. Bunu niçin söylüyoruz? Cismin dengede olması için söylüyoruz. Yani bu şekilde G'nin büyüklüğü K'nın ağırlığının kaldırma kuvvetine eşit olmalı. Ağırlığı kaldırma kuvvetine eşit. Peki aslında kaldırma kuvvetine eşit olan bir şey daha vardı. O da neydi? Taşan sıvının ağırlığıydı. Bakın ne oldu? Ben kabıma bir cisim ekledim. Cismin ağırlığı kadar normalde kabın ağırlaşması gerekiyor. Ama aynı zamanda eklediğim kadar sıvı taştı. O zaman ne olacak? Kapta herhangi bir ağırlaşma olmayacak. Çünkü 10 Newton ağırlık ekledim. G kadar. 10 Newton sıvı taştı. Kaldırma kuvvetinin büyüklüğü kadar. O zaman birinci kap durumunda herhangi bir ağırlaşma olmadığını görmemiz gerekiyor. Peki gelelim ikinci şekle. İkinci şekilde ne var? Yine denge şartını düşünelim. Hangi kuvvetlerimiz var? 1. Yere doğru cismin ağırlığı. 2. Sıvının yukarıya doğru cismi itmesinden kaynaklı kaldırma kuvveti. Başka herhangi bir kuvvet var mı? Yok. Ve cisim dengede bu şekilde duruyorsa o zaman ağırlığım, cismin ağırlığı kaldırma kuvvetine eşit olmalı. Aynı zamanda bu cismin ağırlığı yani kaldırma kuvveti taşan sıvının ağırlığı kadardı. Dolayısıyla yani kaldırma kuvveti kadardı. Şöyle düşünüyoruz yine aynı mantıkta. 10 Newton cisim ekledim. 10 Newton sıvı taştı. O zaman bu kapta da herhangi bir ağırlaşma yok. Gelelim asıl sıkıntımızın olduğu yere, yani bu duruma. Bu durumda temel mantığımız neydi? Yere doğru cismimizin ağırlığı var.
Yukarı doğru bir kaldırma kuvveti var. Bir de ne vardı? Yerin tepki kuvveti vardı. Ve bu denklemi yazacak olursak G eşittir F kaldırma kuvveti artı tepki kuvveti yazacak olursak, yani ağırlığın kaldırma kuvvetinden daha büyük olduğunu gördüm. Bu da ne anlatıyor bana? 10 Newton ağırlık eklediysem 10 Newton ağırlık taşmayacak. Çünkü kaldırma kuvveti ağırlıktan daha küçük. 8 Newton taşıyor mesela. O zaman ağırlaşma olmuş oluyor kapta. Yani birinci ve ikinci durumlarda, yani cisim askıda yüzüyorsa veyahut da askıda kalıyorsa bu durumlarda kapta bir ağırlaşma olmuyor taşırma kaplarında. Eğer cisim dibe batmışsa ancak bu durumda bir ağırlaşmadan bahsedebiliyoruz dememiz gerekiyor. Şimdi bunu kural olarak söyleyeyim. Kural olarak ne diyoruz? Yüzen cisimler, yüzen ve askıda kalan cisimler taşırma kaplarında ağırlaşma meydana getirmezler. Ancak cisim sıvıya batmışsa, yani cismin yoğunluğu sıvıdan daha büyükse, yani D cisim büyüktür D sıvı ise bu durumda ne olacaktır? Kapta bir ağırlaşma olacaktır dememiz gerekiyor. Şimdi bir kuraldan daha bahsedeceğiz. Yine sorularda karşımıza çıkacak. Şimdi bu durumda cismi aldık. Cismin üzerine bir başka cisim ekledik ve sıvının içerisine koyduk. Bu şekilde dengede kaldığını gördük. Şimdi normalde X cismi olmasaydı ne olacaktı? Cisim biraz daha az batacaktı. Üzerine bu X cismini eklememiş olsak ne olacaktı? Bu büyük dikdörtgen cismimiz biraz daha az batmış olacaktı. X cisminin üzerinden bastırdığımız için ağırlığından dolayı biraz daha fazla batmış oldu. O zaman biz X cismini bu cismin üzerinden aldığımız zaman ne olacak? Bir defa bu daha az battığı için H1 yüksekliği azalmış olacak. Hemen bunu ekleyelim. X cismi alınırsa H1 yüksekliği azalır. Bakın her halükarda bu olacak. Peki gelelim ikinci duruma. Ben X'i aldım. Bundan sonra ne yapabilirim? Bu aldığım cismi sıvıya bıraktığım zaman bakın herhangi bir yoğunlukla ilgili herhangi bir bilgim yok. Dolayısıyla X cismi 3 farklı durumda kalabilir. 1. Askıda kalabilir. 2.
Bir yüzebilir, iki askıda kalabilir, 3 X cismi sıvının içerisinde batabilir. Peki bu durumda ne olacaktır? Ondan bahsedelim. Şimdi bakın buradaki temel nokta şu. Burada cisim bu dikdörtgen cismin üzerinde kaldığı için temel noktası nedir? Buradaki cismin ağırlığından dolayı bir kaldırma kuvveti oluyor ve sıvıda bir yükselme oluyor. Cismin ağırlığından dolayı bir kaldırma kuvveti, ağırlığına eşit bir kaldırma kuvveti diyelim. Ve ağırlığına eşit bir kaldırma kuvveti olduğu için de o şekilde bir yükselme olmuş oluyor. Ağırlığına eşit. Peki devam edelim. Buradaki yoruma gelelim. Bakın buradaki kaldırma kuvveti de cismin ağırlığına eşitti. Buradaki kaldırma kuvveti de cismin ağırlığına eşitti. Ama cisim sıvının dibine battığı zaman ağırlığı kaldırma kuvvetinden daha büyüktü. O zaman ne olacak? Madem bu durumda da yani her iki durumda da aynı kaldırma kuvvetlerinden bahsediyorsak, yani kaldırma kuvvetinde herhangi bir değişiklik olmuyorsa, o zaman ister biz cismi alıp bırakalım bu şekilde dursun, ister alıp bırakalım bu şekilde dursun, herhangi bir yükseklik değişimi olmayacak. Çünkü kaldırma kuvvetinde herhangi bir değişiklik yok. Her halükarda ağırlığı kadar. Ama buraya bıraktığım zaman ne olacak? Daha az bir yük kaldırma kuvveti olduğu için sıvı olması gerekenden daha az yükselecek. Ve böylelikle ne olmuş olacak? H1 yüksekliği, H2 yüksekliği azalmış olacak. Şimdi o zaman belirtelim. Eğer D cisim yani Dx büyüktür D sıvı ise, yani cisim dibe batıyorsa, o zaman H2 yüksekliği normalde bu durumda ağırlığı kadar bir kaldırma kuvveti oluyordu. Eşitti bakın bu ağırlık kaldırma kuvvetine. Ama burada ne olacak? Daha az bir kaldırma kuvveti var. Görebiliyorum bu durumda. Dolayısıyla H2 yüksekliği azalacak. Bu durumda ağırlığı kadar, yani kaldırma kuvveti kadar bir büyüklük varken bu durumda her iki durumda da ne olacaktı? Eşit olduğu için ağırlık kaldırma kuvvetine. Dolayısıyla eğer dx'in yoğunluğu eşittir D sıvının yoğunluğuna ve dx'in yoğunluğu sıvının yoğunluğundan küçük ise bu iki durumda da H2 yüksekliği değişmeyecektir diyeceğiz. Bu bizim bilgimiz olacak ki buna benzer sorular karşınıza gelecek. Şimdi gelelim bir diğer örneğimize. Elimizde iki tane farklı kabımız, iki tane farklı cismimiz var. K ve L cisimleri. K cismini X sıvısına bıraktık bakın yüzerken, Y cismini L cismini Y sıvısına bıraktık ve battığını görüyoruz. O zaman söylememiz gereken şey ne olacak? Temel bilgi olarak.
X'in K'dan büyük olduğunu, L'nin de Y'den büyük olduğunu görebiliyoruz. Peki ben bu sıvıları karıştırırsam ne olur? Karışımın yoğunluğu bu ikisi arasında bir şey olacak. Ama bir şeye dikkat edelim. Bakın ilk K cismi biraz dibe batmış. L cismi biraz yukarı çıkmış. Yani L'nin yoğunluğu biraz azalmış. Yani bulunduğu kapta. L'nin yoğunluğu azalmamıştı. Yani sıvının yoğunluğu azalmış gibi, artmış gibi oldu. L'yi yukarı doğru itti. K cisminin yoğunluğu biraz artmış gibi görünüyor. Bakın dibe battı. O zaman şöyle yazabilir miyiz? Şu durum için karışımın yoğunluğu eşittir L'nin yoğunluğu eşittir K'nın yoğunluğu. Bakın bu o zaman buradaki cismin yoğunluğuyla buradaki yoğunluk farklı olacak hali yok. Yani demek ki başlangıçta da K'nın ve L'nin yoğunlukları aynıymış yani. Pardon, şurası L. Bakın K ve L askıda kaldığı için başlangıçta da aynı olmak zorunda. O zaman şurayı düşünsek. Bakın şurası için yapıyorum. Nasıl düşünmem gerekiyor? X'in yoğunluğu büyüktür K'nın yoğunluğu ve K'nın yoğunluğu eşittir L'nin yoğunluğu. L'nin yoğunluğu da Y'nin yoğunluğundan büyüktür. Dolayısıyla yorum olarak böyle yazmam gerekiyor. Peki. Şimdi şuraya baktığımız zaman şunu düzenleyelim biraz daha. DK ve DL yoğunluklarını kıyaslamamı istemiş. Bakın 3. öncülde ne görüyoruz? Bunlar birbirine eşit. Dolayısıyla en başta söylemiştik zaten. Bu yorumu yapabiliyoruz. Peki başka? L'yi etki eden kaldırma kuvvetleri aynıdır. Şimdi L'yi etki eden kaldırma kuvvetlerine bir bakalım. Ne olduğunu görelim. Her iki durumda da L cisminin tamamı batmış mı? Evet, batmış. Peki devamına bakacak olursak o zaman kaldırma kuvvetinin birinci durumda, yani bu durumdaki kaldırma kuvvetinin değeri V batan, yani VL çarpı DY çarpı G mi? Peki ikinci durumu yazalım. Bu durumda VL çarpı D karışım çarpı G mi? Peki D karışımın DX ve DK ve DL'ye, yani D karışımın burada olduğunu görebiliyor muyuz? Yani D karışımı Y'nin yoğunluğundan daha mı büyük? O zaman D karışım L'nin yoğunluğundan daha büyükse Y'nin yoğunluğundan, o zaman buradaki kaldırma kuvveti daha büyük demektir. Yani kaldırma kuvvetleri eşit olamaz. Bunu söyleyemeyiz. Peki devamını getirelim. Şimdi ben her iki cismin yoğunluğunun eşit olduğunu gördüm. Bunu gördüm ama soruda bana bilgi olarak şunu söylemiş mi? Yani bu cisimlerin hacimleri eşittir. Böyle bir bilgim var mı? Yok. Eğer bu iki cismin hacmi eşit olsaydı Yoğunlukları da eşit olduğu için kütleleri de eşittir diyecektim. Ama hacimlerinden herhangi bir şekilde bahsedilmediği için bu yorumu yapamam. Benim bahsedeceğim yorum yoğunlukların eşit olduğudur. K ve L'nin ağırlıkları eşittir yorumunu söyleyemem. Şimdi gelelim diğer örneğimize. Ve diğer örneğimize ne görüyoruz? Şimdi normalde bir eşit kollu terazim var ve eşit kolumun denge durumunda olduğunu söylüyor. Neden? Çünkü K cismini bırakınca denge konumu bozulmuyormuş. Yani hala dengede kalmaya devam ediyor. Şimdi soruyu düşünelim, bakın ne oluyor? K cismini bu kabın içerisine bıraktığımız zaman ne olacak? Bu kabın içerisinde kalacak. Ve ne olacak? Buradan buraya sıvı gelecek. Şimdi şöyle düşünün. Dolayısıyla eğer bakın ne olduğunu söyleyeyim. Cismin yoğunluğu sıvıdan küçük olsaydı mesela, yani cisim bu şekilde yüzseydi. O zaman ne olacaktı? Hatırlayalım temel bilgimizi. Bu kapta bir ağırlaşma olmamış olacaktı. Ama ne oldu? Buradan buraya sıvı geliyor. O zaman burada ağırlaşma var. O zaman denge bozuldu. Burada bir değişme yok. Buraya ek geldi çünkü. O zaman demek ki bu durum geçerli değil. Peki askıda kalmış olsaydı? Bakın yine aynı mantık. Bu kapta bir ağırlaşma yok. Buraya sıvı geldiği için burada bir ağırlaşma var. O zaman ne olmuş olacaktı? Denge bozulmuş olacaktı. Sağa doğru. Yani o zaman temel mantık nedir? Ben cismi buraya koydum. K cismim dibe battı. Yoğunluğu çünkü sıvının yoğunluğundan büyükmüş. Bakın bunu görmüş oldum. D cisim büyüktür. D sıvı olmuş olacak. Çünkü burada bir ağırlaşma olacak. Aynı zamanda burada da bir ağırlaşma olacak. Peki şunu yazalım. Nasıl yazıyoruz bakın. Buradaki denge durumunu bir yazayım öncelikle. Denge durumum nedir? Denge durumum aşağıya olan kuvvetler, yukarıya olan kuvvetler, bunlar birbirine denk gelecek. Öncelikle bunu düşünmem gerekiyor. Peki sonra buraya taşan sıvının ağırlığı da kaldırma kuvveti kadar olacak. Yani taşan sıvının ağırlığı buraya kaldırma kuvveti kadarsa cismin hacmine V diyeyim, çarpı sıvının yoğunluğu çarpı G diyeyim. Bakın bu kadar sıvı geldi. Peki bu kadar sıvı buraya geldiyse ben buraya bir cisim koymuştum, öyle değil mi? Ne kadar cisim koymuştum? Cismin ağırlığını yazıyorum. V çarpı D cisim çarpı G. Bu koyduğum ağırlık. Peki buradan buraya sıvı mı gitti? Ne kadar sıvı gitti? Bu kadar gitti. O zaman ne olacak? Burada bir ağırlaşma meydana gelecek. Ne kadar? Koyduğum ağırlıktan giden ağırlığı çıkarırsam işte bu ağırlaşmanın miktarı. Ne taraftaki? Soldaki. Peki sağdaki ağırlaşma, o da taşan sıvının ağırlığı.
Bu taraftaki ağırlaşmayı da bulmuş olduk. Bu da sağ. Ve bunlar birbirine eşit. Eşitse o zaman eşitliğimi devam ettireyim. Eşitliğin diğer tarafına atıyorum. 2 tane V çarpı D sıvı çarpı G neye eşit olmalı? V çarpı D cisim çarpı G'ye. Bakın V'ler ve G'ler birbirini götürsün. O zaman D cismin 2 tane D sıvı olduğunu getirip D cisim yerine 2 tane D sıvı yazarsam da D sıvı bölü 2 tane D sıvı 1 bölü 2 olduğunu oranın görmüş olurum. Umarım mantığı anlaşılmıştır. Bakın kaldırma kuvveti ile ilgili genel durum örneklerini hepsinde mantığımızı bir daha söyleyelim. Bir cismin dengede olması için zıt yönlü kuvvetlerin eşit olması gerekiyor. Zıt yönlü kuvvetlerimizin içerisinde cismin ağırlığı her zaman yere doğru, kaldırma kuvveti her zaman yukarı doğru. Bunları denklemleştirdikten sonra eğer başka kuvvetler varsa yönlerine bakaraktan denklemlerinizi yazdıktan sonra verilenleri yerleştirin. Muhakkak soru hemen karşınıza gelecektir. Ama önce denklem yazmayı unutmayın.